Sevgili izleyiciler, bugüne kadar hiç yapılmamış bir programla sizlerle birlikte olmak istiyoruz bundan sonra. Cumhuriyet dönemimizdeki ve Cumhuriyet'in kadınlarını sizlere anlatmaya çalışacağız. İlk programımız olduğu için ve 30 Ağustos'a denk geldiği için bu programı Kurtuluş Savaşı'ndaki canlarını feda eden, ömürlerini feda eden kadınlarımızı sizlere anlatarak başlamak istiyoruz. Biliyorsunuz 30 Ağustos bugün yaşamamızın bayramıdır. On binlerce insanın gözünü kırpmadan, yarınını düşünmeden cepheye koşarak elinde kazmasıyla, elinde küreğiyle, elinde tırpanıyla savaşa koşanların zaferinin bayramıdır 30 Ağustos. Eğer bugün huzur içinde yaşadığımız bir ülkemiz varsa, eğer bugün keyfimizce yaşadığımız bir ülkemiz varsa ve adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ise işte 30 Ağustos öncesinde canlarını feda eden şehitlerimizin ve gazilerimizin sayesinde yaşıyoruz bütün bunları. Onun için 30 Ağustos ve diğer milli bayramlarımızın değerini en iyi şekilde bilmek durumundayız. Eğer o bayramlarımız olmasaydı bugün yaşayacak belki de bir vatanımız olmayacaktı. Bugün o dönemde savaşmış, bu ülkeyi kurmuş insanlara nankörlük edebilecek durumda olmayacaklardı. İşte en önemlisi şurada. Bize bu vatanı bırakanlara biz bir vefa borcumuzun, bir minnettarlığımızın olduğunu bilmek durumundayız. Misak-ı milli sınırları içerisinde yaşayan herkes Türk vatandaşıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ferdidir. Rengi, ırkı, inancı ne olursa olsun hiç fark etmez. Değil mi ki cebinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kimliği var? İşte o Türktür. Tıpkı Alman kimliğini taşıyan Almanlar gibi, Fransa'nın kimliğini taşıyan Fransız gibi. Bizi bizden ayıramayanlar her dönem bize bu kötülüğü yaptılar. Şimdi 30 Ağustos ve 30 Ağustos gibi diğer milli bayramlarımızın değerini çok daha iyi bilmek durumundayız. Birilerinin aklına geldi de 30 Ağustos'u bayram yaptı değil 30 Ağustos.
30 Ağustos gözünü kırpmadan canlarını feda edenlerin bayramıdır bize bıraktığı. İşte en büyük bayramlardan biridir bu. Onun için 30 Ağustos'u düşünürken, 30 Ağustos'u kutlarken o cephede yaz, kış, aç, susuz, çarıksız, mintansız koşan 7'den 70'e herkesi hatırlamak durumundayız. Onun için bugün sizlere Kurtuluş Savaşı döneminde canlarını, mallarını, evlatlarını hiçe sayarak cepheye koşan kadın kahramanlarımızı anlatmak istiyoruz. Tek tek sizlere sunacağız bunları. Düşünsenize, bize bir ülke bırakanların doğru dürüst fotoğrafları bile yok. Düşünsenize, bize bu ülkeyi emanet edenlerin, bu ülkeyi bize bırakabilmek için, bu toprakları bize bırakabilmek için canlarını feda edenlerin hiçbir şeyleri yok şu anda. Ama bize bıraktıkları bir vatan var. Bize bıraktıkları bir bayrak var. İşte onun değerini 30 Ağustos'larda, 29 Ekim'lerde, 23 Nisan'larda, 19 Mayıs'larda en iyi şekilde bilmeliyiz. Bunu bilmeyenlerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne anlama geldiğini bildiğini sanmıyorum. Günde çeyrek ekmekle, bir tas hoşafla, çoğu zaman kuru ekmek ve suyla bu vatanı kazananların neler yaşadığını bildiklerini sanmıyorum. Eğer bilmiş olsalardı herkesten önce bu bayramları kutlamak için sokaklara dökülürlerdi. Evet, bu vesileyle tüm Türkiye'nin ve Türklerin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimizle, gururumuzla, onurumuzla ve bayrağımıza, vatanımıza olan saygımızla kutluyorum. Ebediyen yaşayacak Türkiye Cumhuriyeti'nin bayramları kutlu olsun. Evet, mesela Şerife Bacı'yı bilenleriniz vardır değil mi? Evet, Şerife Bacı kimdir? Ne yapmıştır? Bu vatanı bizlere bırakabilmek için nelere katlanmıştır? Belki aramızdan bazılarımız biliyordur. Tarihe meraklı olanlar biliyordur. Şimdi size Şerife Bacı'yı anlatacağım. Şerife Bacı, milli mücadelemizin sembol kadın kahramanlarından biridir.
Milli mücadele döneminde eli silah tutanların İnebolu'ya çıkarılan silah ve cephanenin Kastamonu üzerinden Ankara'ya ulaştırılmasında yaşlı erkekler ve kadınlarla insanüstü çalışmalar olmuştur. Tarihe geçen kahramanlarımızdan biri de İnebolu'dan Kastamonu'ya cephane taşırken donarak şehit olan Şerife Bacı'dır. Şerife Bacı 16 yaşında evlendirilmiş bir köylü kadınıydı. Düğününden 2 ay sonra Birinci Dünya Savaşı patlak verince kocasını askere almışlardı. 6 ay sonra Çanakkale'de eşinin ölüm haberi geldi. Bu tazeliğiyle yapayalnız durması yakışık almaz diyen köyün yaşlıları onu gazilerden Topal Yusuf ile evlendirdiler. 3 yıl sonra Şerife gelinin Topal Yusuf'tan bir kızı oldu. Küçük kıza Elif adını verdiler. Elif annesini emiyor, emdikçe Şerife gelinin sütü artıyordu. Bunu fırsat bilen komşular o günlerin salgın hastalıkları yüzünden anası ölen, yetim kalan, süt ememeyen hangi çocuk varsa Şerife geline getiriyorlardı. Köyün yetimlerini hep o emziriyordu. Belki de bunlar yaşadığı çileli günlerin doğal bir yansımasıydı. Sonuç olarak bu köyde yetimlerin tamamı süt kardeşi, Şerife gelin de onların süt anası olmuştu. Evdeki işlerle birlikte dışarıdaki bütün işleri de Şerife yapıyordu. Kocası Topal Yusuf'un sadece adı vardı. Savaşta sol bacağı kopmuş, yakında patlayan bir bomba bir gözünü de kör etmişti. Kulakların duyması ise günden güne azalıyordu. Bu haliyle onun iş yapması zaten mümkün değildi. Günlük işlerini ve hizmetini de Şerife gelin görüyordu. Bir akşamüstü köyde tellalın sesi duyuldu. Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin. Cuma günü her haneden bir kağnı İnebolu'ya yük taşımak üzere gidecektir. Şerife gelin kağnısıyla silahları cepheye taşımak için o gece onlara katılmıştı. Tarih 1921 yılının Aralık ayını gösteriyordu. Birdenbire bastıran kar yolları kapatmıştı. Sırayla kağnılara cephaneler yüklendi. Yüklemesi yapılan kağnı yola çıkıyordu. Şerife gelin köyde bakacak kimsesi olmadığı için bebeği Elif'i de yanına almıştı. Kağnısına top mermileri yüklendi, yol verildi. Şerife gelin İnebolu çıkışında kağnıyı durdurdu. Oraya kadar sırtında taşıdığı kızı Elif için top mermilerin arasında bir yer ayarladı. Tek korunma aracı olan yün yorganını da top mermilerini ve kızını yağıştan korusun diye üzerlerini örttü. Sonra yine kağnı başına geçip Bismillah diyerek öküzleri çekmeye başladı. Bu halde epeyce yol aldıktan sonra kağnı birdenbire durdu.
Kara öküz yürümüyordu. Şerife gelin öküzün ipine sarıldı. Hayır, gelmiyordu. Kara öküz biraz yürüyüp tekrar durdu. Bir saat kadar önce yağan kar kesilmiş ama hava soğumaya başlamıştı. Şerife gelin, kurbanın olayım kara tosun. Beni perişan etme. Arabam top mermisi dolu. Cepheye yetişmesi gerek. Haydi ne olur yürü, haydi ne olur. Kara öküz az daha yürüyüp boynunu eğdi. Sonra olduğu yere yığılıverdi. Kaç kez kara öküz yatmış, kaç kez boyunduruğu Şerife gelin göğüslemiş sayısını unutmuş. Ne kadar yol aldığını ise hiç bilmiyordu. Şerife gelinin karnı açtı. Nedense bir uyku bastırmıştı. Biricik Elif'i geldi aklına. Elif'imi azıcık emzirebilseydim dedi ama Elif uyuyordu. Zaten uyansa da bu soğuk havada çocuk emzirilmezdi. Kendi kendine Elif uyanmadan Kastamonu'ya varabilseydim bari dedi. Şerife gelin donmakta olduğunu işte o anda fark etti. Yıkıldığı kar içerisinden çabalayarak kalktıktan sonra yine zor bela kanının üzerine çıkabildi. Elleri ayakları donma noktasına geldiği için kanıya binerken kaç kez yere düşüp kaç kez kalktığını bilemiyordu. Elif çatlayacak gibi ağlarken Şerife gelinin kolu kanadı devinimsiz kaldı. Kanı kentin dışındaki Kastamonu kışlasının yakınına kadar gelip orada durdu. Artık ne öküzlerin ne de Şerife gelinin yürüyecek takati kalmıştı. Donacağını anladı. Şerife bacı kazağını çıkarıp top mermilerin üstüne koymuş, kızının donmaması için kucağına alıp sımsıkı sarılmıştı. Onu bulduklarında Şerife gelin artık yaşamıyordu. Vatanı için hiç öykünmeden henüz 21 yaşındayken donarak şehit olmuştu.
Ve şimdi size yine bir Kurtuluş Savaşı kahramanlarımızdan olan Çete Emir Ayşe'yi tanıtıyoruz. Çete Emir Ayşe bir şehit eşi. Eşi Çanakkale'de şehit olduktan sonra bayrağı o devralıyor. Gencecik bir kadın. Daha 22-23 yaşlarında. Bakın vatanı için neler yapmış.
Belki de çok azımızın hatırladığı ya da çoğunluğumuzun bilmediği milli mücadele kahramanlarımızdan biri de Çete Emir Ayşe'dir. Aydın'ın İmamköy'ünde 1894 yılında doğan Çete Emir Ayşe, Efe olarak da anılır. Okuma yazma bilmez. Bir şehit hanımıdır. 23 yaşındaki ev hanımı Emir Ayşe çok zor koşullar altında silahlanıp düşmanın karşısına çıkmıştı. Emir Ayşe yola çıkınca öteki kadınlar, kızlar peşine takılmış, bu yönüyle bölgenin diğer kadın kahramanlarına öncü oldu. Emir Ayşe'nin eşi Mustafa 1915 yılında Çanakkale'de şehit düştü. Efe Ayşe, eşinin şehit düşmesi üzerine Kayacık köyünden ayrılarak tekrar eski köyü olan İmamköy'e yerleşti. Yunanlıların 1919 yılında Aydın'ı işgal ettikleri sırada İmamköy'ü de ele geçirmeleri üzerine Efe Ayşe silahlanarak Yunan askeri Aydın'a doğru geldiğinde iki arkadaşıyla birlikte Menderes Nehri'nin öte tarafına geçmeye çalışırken arkadaşlarının kayıktan düşüp boğulması üzerine geri döndü. Çanakkale'de ölen kocasından kalan tek hatırası olan elmas küpelerini bozdurup kendine bir tüfek aldı. Ardından dağa çıkarak Yörük Ali Efe'ye katıldı ve Aydın'ın kurtuluşu olan 7 Eylül tarihine kadar Yunanlılara karşı savaştı. Umurlu'daki Sancaktar Ali Efe'nin grubuna katılan Ayşe Efe, aynı gruptaki Çiftlikli Kübra ve Ayşe Çavuş ile birlikte ilk olarak Kepe sırtlarına düşmanla savaştı. Daha sonra Aydın cephesinde yer aldı. Düşmanın Aydın'dan birinci kez çıkarılması üzerine köyüne geri döndü. Aydın'ın Yunanlılar tarafından ikinci kez işgal edilmesi üzerine Yörük Ali Efe grubuna katılarak Köşk cephesindeki çatışmalarda yer aldı ve milli mücadelenin sonuna kadar savaştı. Efe Ayşe, milli mücadeledeki başarılarından dolayı Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın önerisiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası'na layık görüldü. Ölene kadar köyündeki tek katlı evinde mütevazi bir hayat sürmüştü. Efe Ayşe, bazı kadınların içinde bir pehlivan, bazı erkeklerin içinde de korkaklıklarından dolayı bir kadın gizlidir. Kemer belindir, çizme ayağın, börk başındır. Madem ki burası bizim vatanımız, biz de bu vatanın olmalıyız demişti. Öldüğünde İmamköy'de toprağa verildi. İlk kez Kuvayi Milliye tarihinde Efe elbisesi giymiş, ilk kez Efe ünvanını almış mücahit bir kadındır. Şimdi de sırada yine başka bir kadın kahramanımız var. Filmleri de yapıldı. Gördesli Makbule.
Eşiyle cepheden cepheye koşuyor. Ve bir ara askerler düşmana karşı savaşmakta geriye çekilince alıp silahını koşuyor hemen. En önde. Ve o savaşta başından vurularak şehit oluyor. Şimdi Gördesli Makbule neler yapmış onu görelim.
Gördesli Makbule Hanım, Gördes'in eski ailelerinden biri olan Abdullah Efendi'nin kızı. O dönemde yaşayan Gördesli her kadın gibi Makbule Efe de ata binmesini ve silah kullanmasını daha küçük yaşlarda öğrenmişti. 12 yaşlarındayken babasını yitirmiş olduğu için ağabeylerinin koruması altında büyümüştü. 18 yaşında Usrumcalı Halil Efe ile evlenmiş, 2 ay sonra da kocasıyla birlikte akıncı olarak dağlara çıkmıştı. Makbule Hanım, Yunan ordusunun 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'i işgal etmesi ve ardından da Batı Anadolu'yu işgal etmeye başlaması üzerine daha 19 yaşında ve daha bir yıllık evliyken eşi Halil Efe ile birlikte Kuvayi Milliye emrinde çete savaşlarına katıldı. Ordu Demirci'ye çekilmek zorunda kalınca Halil Efe'nin önerisini kabul eden birlik komutanı Ethem Bey'in onayıyla kocasının yönettiği gerilla grubuna katılarak Yunan kuvvetleriyle dövüştü. 1921 yılında kocası Usrumcalı Halil Efe ile iki kez birlikte pusuya düşürülmüş fakat hiçbir zaman dayanma gücünü yitirmemiş, telaş göstermemişti. Makbule Hanım çete elemanlarının çoğundan daha iyi ata biner, tehlike anında en önce silahı eline almış görülürdü. Daha hayatının sıkıntı, zorluk ve tehlikelerine ve bütün ısrarlarına karşın asla kocasından ayrılmayan Makbule Hanım, bir baskında geri çekilen silah arkadaşlarına cesaret vermek için 17 Mart 1922 tarihinde hızla öne atıldı. Akhisar Sungurlu sınırı üzerinde bulunan Koca Yayla'da elinde silah düşmanla en ön safta savaşırken başından vurularak şehit edildi. Şehit düştüğünde henüz 21 yaşındaydı.
Ve çoğumuzun bildiği, lakabını Atatürk'ten aldığı bir isim var sırada. Ve milli mücadelemizin, Kurtuluş Savaşımızın kahramanlarından biri Kara Fatma. Değil mi? Çoğumuz biliriz Kara Fatma'yı. İzleyelim bakalım.
Milli mücadelemizin en önemli kahramanlarından olan Kara Fatma, Erzurumlu Yusuf Ağa'nın kızıdır. Gerçek adı Fatma Seher Eren'dir. Subay olan Suat Derviş Bey ile evlenmiş ve 1912-13 yılları arasında Balkan Savaşı'na katılmıştı. Bu savaşta eşi ile Edirne'de Yanık Kışla'da bulundu. Daha sonra ailesinden 10 kadar kadını örgütleyerek Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Kafkas cephesinde çarpışan eşi Sarıkamış'ta şehit düşünce Erzurum'a döndü. Erzurum'da bir süre kalan Fatma Seher Hanım, Sivas Kongresi'nde bulunan Mustafa Kemal Paşa ile görüşüp görev aldı. Mustafa Kemal'in verdiği sanla Kara Fatma olarak anılır. İstanbul'a gelen Kara Fatma 10-15 kadar vatansever genci etrafında toplayarak Kocaeli'ne geçti. Köylerde durumu asla belli etmeden tam bir teşkilat kurmayı başarısıyla Geyve'de cephe tuttu. Bağlı olduğu birlik kaldırılınca da orduya çavuş rütbesiyle girdi. Milis müfreze komutanı olarak Batı cephesine görevlendirildi. 300 kişiyi aşkın birliğiyle 30 Ağustos 1922 Başkumandanlık Meydan Savaşı'nda Mehmetçik ile birlikte düşmanı ülkeden çıkarma yolunda destanlar yazdı. Memleketin kara günlerinde vatan için, bağımsızlık için dövüşen ve adı sık sık gündeme gelen Kara Fatma, ülkemizin kara günlerinde sayılı kadın kahramanlarından en saygıya değer olanlarından biridir. General Trikupis'in birliğine esir düşmüş ve kaçarak yeniden müfrezesinin başına geçmişti. Kara Fatma bu çalışmalardan dolayı çavuşluk rütbesini aldı. 1922 yılında Ankara'ya davet edilerek bir atış yarışmasında birinci gelmiş, bu nedenle de kendisine teğmen rütbesi verildi. Milli mücadeleden sonra üst teğmen rütbesiyle emekli edildi. Ancak emekli maaşını Kızılay'a bağışlamıştı. Son yıllarını yetim torunlarıyla birlikte yoksulluk içinde geçirirken 1954 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yeni bir maaş bağlandı. Kara Fatma zayıf, orta boylu ve esmer bir hanımdı. Elbisesi erkek elbiselerin hemen hemen aynısıdır. Entari yerine geniş bir şalvar, ceket yerine ise sarka denilen bir tür cepken giyerdi. Milli mücadele döneminin birçok erkek kahramanı kadar ün yapmış ve bunu da hak edecek kadar, hatta daha fazla hizmetler vermiş.
Evet ve şimdi sırada daha 8 yaşında babasıyla birlikte cepheden cepheye koşan bir kahramanımız var. Nezahat Onbaşı. Annesi veremden ölüyor, babası onu savaşa, cepheye beraber götürüyor. Evet, şimdi Nezahat Onbaşı'yı tanıyalım.
Çanakkale Cephesi 70. Alay Komutanı Hafız Halit Bey, eşi Hadiye Hanım'ın veremden yaşamını yitirmesi üzerine bırakacak kimsesi olmadığından 8 yaşındaki kızı Nezahat'ı cepheye götürdü. Çanakkale'de savaş ortamıyla tanışan Nezahat, alayın İzmit'e nakledilmesinin ardından talimlere katılarak at binmeyi ve silah kullanmayı öğrendi. Babasının yanında cephede yer aldı. Çarpışmalara girdi. Bu yüzden kendisine 12 yaşında onbaşı rütbesi verildi. Halit Bey, komutasındaki 70. Alay ile birlikte Anadolu'da milli mücadeleye katılmaya karar vererek alayı Kuvayi Milliye bölgesine kaçırıp Mustafa Kemal'in emrine verdi. Burada babasının yanında olan Nezahat Onbaşı, Geyve, Sakarya, Gediz, 1. İnönü, 2. İnönü savaşları ile Konya isyanında görev aldı. 1920 yılında ilk defa asker elbisesi giydi. Cephede Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa ve Çerkez Ethem ile tanıştı. İsmet Paşa, Nezahat Onbaşı'ya kurmay unvanı verdi. Kurtuluş Savaşı'nın devam ettiği günlerde Nezahat Onbaşı'nın öyküsü Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine geldi. Savaştan sonra babası ile birlikte İstanbul'a yerleşti ve Kumkapı'da açılan Jeanne d'Arc Enstitüsü'ne girdi. Bir süre sonra aile kararıyla okuldan alınarak sonradan Atatürk'ün yaveri olacak Yüzbaşı Rıfat ile evlendi. Eşinin görevi dolayısıyla ailesiyle birlikte sürekli Atatürk'ün yakınında yer aldı. Devlet törenlerine, balolara katıldı. 1980 yılında Dolmabahçe Sarayı'nda düzenlenen bir törenle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Necmettin Karaduman tarafından Nezahat Onbaşı'ya şükran belgesi verildi.
Tayyar Rahmiye'yi duyanınız var mıdır aranızda? Osmaniyeli Tayyar Rahmiye. Niye Tayyar demişler biliyor musunuz? Yaralı askerleri o kadar hızlı bir şekilde yaralandığı yerden sırtlayıp getiriyor ki o hızından dolayı adına Tayyar diyorlar. İzleyelim.
Tayyar Rahmiye Osmaniyelidir. Yaşadığı bölge düşman işgaline uğradığında kendi müfrezesiyle milli kuvvetlere katıldı. Başlıca görevi keşif ve cephe gerisinde kundakçılık yapmaktı. Osmaniye yakınlarındaki demiryolu tünelini patlatarak düşmanın cephane ikmalini büyük sekteye uğrattı. Siperden çıkıp düşman hattında şehit düşen ya da yaralanan askerleri sırtında hızlıca kendi bölgesine getirmesiyle uçan anlamındaki Tayyar lakabını aldı. Osmaniye'deki Fransız karargahına düzenlenen saldırıda askerlerin tereddüt etmesi üzerine Ben kadın olduğum halde ayakta duruyorum da siz erkek olarak yerlerde sürünmeye utanmıyor musunuz diyerek arkadaşlarını hücuma teşvik etti. Aynı muharebede ateş hattında kalan iki arkadaşını korumak için ileriye doğru atıldığında şehit oldu Tayyar Rahmiye.
Evet, bizi izlediğiniz için, bu programda bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. 30 Ağustos özel programımızdı Cumhuriyet'in Kadınları programı. Bundan sonra her fırsatta bir Türk kadınını sizlere tanıtacağız. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü medeniyete, aydınlığa bizi götüren eğitimli kadın olur. Onun için biz bu programı hazırlıyoruz. Bundan yıllar önce bir çok önemli fikirlerine değer verdiğim bir din alimi demişti ki, Kur'an'ın emri 1923'te yerine getirildi. Neydi bu? Kadın ve erkek eşitliği. Kadını ikinci sınıf insan olmaktan kurtaran Cumhuriyet'in kuruluşu. Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte kadın ülkemizde erkeklerle eşit şartlara kavuştu. Ve dünyada birçok ülkeden çok çok önce biz kadına seçme ve seçilme hakkını verdik. İşte dinimizin de emri buydu. Allah'ın bize emri buydu. Kadın erkek eşittir. Bunun aksini düşünen de en büyük yanılgı içerisinde olur. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Hepinize saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyorum. Huzurla, mutlulukla yaşayacak aydınlık bir Türkiye diliyorum. Görüşmek üzere.